Sonra bir emri de Musa Aleyhisselam'ın Harun Aleyhisselam'a ıslahçı ol. Islahçı ol. Bu kavram üzerinde duralım. <coughs> Islah kelime anlamıyla hepimiz biliyoruz. Düzeltmek veya daha iyi hale getirmek veya bir şeyi onarmak demek veya terbiye etmek veya insanların arasını barıştırmak manasına geliyor ıslah. Veya ıslah iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek bir ıslahtır. Ee, ondan sonra e, kötülükten sakındırmak yine bir ıslahtır. Veya hayırsız olan bir gidişe, kötü bir gidişe itiraz etmek yine bir ıslahtır. Dayatmalara, zorlamalara tavır almak yine bir ıslahtır. İslam'ı sulandırmalara karşı, sulandıran insanlara karşı tavır almak yine bir ıslahtır. Tavizlere, tavizlere karşı dik durmak ve tavır almak yine bir ıslahtır. Aslı bozan, aslı yok edenlere karşı yine tavır almak, bunlar da birer ıslahtır. Ve kıymetli cemaat-i Müslümin, eğer bir kavimde veya bir beldede veya bir mahallede ıslaha çalışanlar varsa, yani bu manada ıslaha çalışıyor, işte anlatıyor, söylüyor, konuşuyor, adam toplamaya çalışıyor, işte insanlara gidiyor, geliyor, Kur'an öğretiyor, talim, tecvid, işte fetvalara cevap veriyor, sohbeti, vaazı, her neyse. Eğer bir kavimde veya bir mahallede ıslahçı insanlar varsa bunun çok büyük faydası vardır. Bu bir kere o toplumu helaktan korur. O çalışanlar sebebiyle oraya helak gelmeyebilir. O ıslahçılar sebebiyle emniyet sağlanır. O ıslaha çalışan insanlar, hocalar, talebeler sebebiyle Allah'ın rahmetine, bereketine nail olurlar. Islaha çalışan insanlar sebebiyle oranın insanlara Allah Celle Celaluhu'nun yardımı gelir. Hayatlarında bereket olur. İnsan kalitesi artar ve peygamberlerin yolu da devam ettirilmiş olur. Eğer bir bölgede insanları ıslaha çağıran, Allah için gayret eden, menfaat için değil, ceplerine bakarak değil, Allah için gayret eden insanlar eğer olmazsa veya o toplum o kişileri oluşturmazsa bütün oradaki insanlar vebal altına giriyor. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ. Allah Celle Celaluhu her bir toplumda onları ıslaha çalışan, güzellikleri anlatan, yanlış yaptıklarında yanlış yaptın abi, yanlış yaptın kardeş diyen, belki de dükkan dükkan gezen insanlar olsun böyle. İçinizden bu insanları çıkarın. Bak içimizden doktor çıkıyor, <coughs> müteahhit çıkıyor, mühendis çıkıyor. Eğer burada hiç doktor olmasa burada birçok aile e, çocuğumuz doktor olsun diyor. Açık olan neyse onu önemli kılar.
Hatta e, çocuklar bakıyorsun e, sınavlara girecekler, yer seçecekler, branş seçecekler. Önce nerede açık var diye bakıyorlar. Yo, herkes doktor olur, ben de doktor olayım demiyor. Ne, nerede açık var? Çünkü nerede açık varsa orası daha çabuk kadro sahibi olur. Aynı bunun gibi her bir mahallede, belki her bir şehirde özel bunun adamları olması gerekiyor. İslam'ın, dinen. Eğer yoksa bütün belde vebalde. Varsa diğerlerinden de vebal düşmüş oluyor. Ve Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda ıslah kavramı üzerlerinde olan, ıslahçı olan, Allah'ın sevdiği bu kulların bazı özellikleri de beyan ediliyor. Mesela kullukları gerçekten sadece Allah'adır. Ondan sonra Allah'a teslimiyetlerini salih amel işleyerek gösterirler. Bir adamın salih amel yoksa o yani Müslümandır ama ıslahçı meselesi ayrı. Geceleri kıyamları vardır, geceleri secdeleri vardır. Emri bil maruf yaparlar. Bunlar da ıslahçıdır. <coughs> Gitti bir yerde yani neye gücün yetiyorsa, ne kadar bilgin varsa anlattım bir şeyler. Ondan sonra hayırlı işlerde diyor acelecidir. Allah yolunda sarf ederler. Olur, hoca olmaz adam. Hoca olamamıştır, malı vardır, mülkü vardır, fiziki gücü vardır. O manada bir gayret oluyor. Sözlerine sadıktırlar, kitaba sımsıkı yapışırlar. Rablerine kavuşmaktan korkmazlar, insanlara tuzak kurmazlar ve Müslümanlık, Müslümanlıklarını gizlemezler. Renklerini belli ederler ıslahçı insanlar. Bazen şimdi böyle e, internetlerde görürsünüz. Karşı cenah bunu paylaşır. İşte meyhaneye girdi hocalar. Yok oraya girdiler, yok buraya girdiler. Bu yaşam tarzına müdahale değil mi falan filan bir şey şey. Bir sürü şey söylerler. Halbuki öyle büyük bir iş yapıyor ki o adamlar. Öyle yerlere girmek herkesin kârı değildir. Yani gidersin bir yere anlatırsın ama yani şimdi ne olacağı bellidir. Kafana ne yiyeceğin belli. Şişe mi gelir, başka bir şey mi gelir? Yani sonuçta burası yani kafayı kıyak yapmış adamların yeri. Giriyorlar oraya, abi bir iki dakika dinler misin, beş dakika dinler misin? Az bir iman şeyi değil bu. Bir de Allah yolunda risk almaktan çekinmezler. Bizler kıymet cemaati Müslümin, şimdi hepimiz aslında ıslah ile vazifeliyiz. Bu ümmet peygamber ümmeti. Ve hepimiz ıslah ile vazifeliyiz. İçinde yaşadığımız bu çağ her şeyin aslının değiştiği, fesada uğradığı, e, hakikatin suretinin kaybolduğu bir çağ. Yani insan neye elini dokunuyorsa, insanın eli neye dokunuyorsa o hızla değişiyor.
Yediğimiz değişimde, içtiğimiz değişimde, hava değişti, su değişti, deniz değişti, toprak değişti. İnsanoğlunun dokunduğu her bir şey ifsada doğru gidiyor. Aslı bozuluyor, ormanlar gitti, yok ozon tabakası delindi, dünya savaşları falan filanı. İnsanın elinin değdiği her bir yerin güzelliği de gidiyor. İşte aynı, aynı bununla beraber insanın anlayışı, vicdanı, merhameti, ahlakı ve karakteri de değişenler arasında. O da değişiyor. Ve bu da bu değişim bize gerek fert bazında olsun, gerek toplum bazında olsun bazı sorumluluklar yüklüyor. İşte bu sorumluluğun adı ıslahattır. İslahçı olmaktır. Bu vazife hepimizde var. Ama neye göre? Herkes kendi kapasitesine göre, herkes kendi durumuna göre. Sen şimdi anlatırsın, anlatırsın, adam dinler, dinlemez. Hiç moralini bozma. Hiç moralini bozma. Bak Musa Aleyhisselam görüyor musun? Ondan put istediler. Sen anlattığın adam yine senden put istemez. Yani biraz dinler, işine gelmiyorsa dinlemez. Sen yine söylemeye devam et. Şimdi bakıyorsun malacı alıyor, bir atıyor, biraz kalınlaşıyor. Bir tane daha atıyor, daha kalınlaşıyor. Bir tane daha atıyor, hop sonra bir düzleme. Üçüncü de beşinci de duvar oluyor. Sen bir atacaksın, diğeri bir atacak. Sen söyleyeceksin, yılmayacaksın. Allah Celle Celaluhu senin gayretinin vesilesiyle bakarsın bir başka birisi bir sağlam mal atar, oradan şey olur, sana da sevabı yazılır. Veya doğru yaptığını sanarak yanlışa bulaşanları uyarmak, uyaracak yollar aramak, zeminler aramak bir ıslahattır, bir peygamber mesleğidir. Veya gevşeklik yapan Müslümanlara uyarmak, abini, kardeşini, arkadaşını, eşini, komşunu, her kimse ortağını uyarmaya çalışmak, Müslümanlar ile ilgilenmek, Kur'an ve sünnetle arası ayrılmış olanları onunla barıştırmak, yine bu da bir ıslahtır ve Müslümanın vazifesidir. Veya manevi meclislere insanları getirmek ve manevi bir oksijen almalarını sağlamak, yine bu da bizim vazifemizdir. Veya eğer bir insan şuurlu, bir insan dertli bir mümin ise kime nasıl faydam olur? Kime nasıl bir şeyler yapabilirim? Şimdi teknoloji de var Allah'a şükür. Yani aramak var, yazmak var, sormak var. Ondan sonra arabayla gitmek var. Eğer nasıl insanlara iyiliğim, iyiliğim olur? Bir Müslümana nasıl iyiliğim olur? Nasıl bir ıslahat faaliyetim olur diye düşünüyorsan sen ıslah hareketinin bir ferdisin.
Sıralamaya önem verme. Hoca daha yukarıdadır, sen daha aşağı. Bu sıralamaya önem verme. Önemli olan o dairenin içerisinde olmaktır. Bugün kime bir şey söyleyebildim, kime bir namaz anlatabildim, bugün kime çaktırmadan dinden bir şey anlatabildim, bugün işte benim durumum nasıl? Islahat yaparken, başkalarına söylerken tabii kendini de hep zinde tutmak, hep önce ıslahatı kendinde eksil noksanı neyse onu tespit etmek ve düzeltmek, ondan sonra karşı tarafı söylemek gerekir. Eğer böyle bir durum insanda varsa, kimi sohbete götürürüm, kimi vaaza götürürüm, kimi getiririm, işte nereye bir yardımım olur, nereye bir hayrım olur, nerede bir Müslüman işini görürüm, nerede bir Müslüman derdiyle dertlenirim diyorsan, böyle bir Müslümandan Mevla hoşnut olur. Ve cennet o Müslümanı çağırır. Ölse de ismi yaşar. İşte Efendimiz gözümüzün önünde. Vefat edeli aylar oldu. Hala mezarı dolu. Her gittiğimizde kuyruk. Yaptığı bir ıslahçılıktı. Islah etti insanları. Onları iyi anlattı, güzel anlattı. Kendisi de yaşadı tabii. Tesirlendi bütün insanlar. Onda gördüler. Kur'an'ı da onda gördüler. Hadisleri de onda gördüler. Dini de onda gördüler. Kalbi temiz bir mümin olmayı onda gördüler. Bir ıslah hareketinin Efendi Hazretlerimizin tek başına yapmış olduğu bir ıslah hareketinin durumuna bakınız. Her yerde medreseler var. Her yerde medrese var. Tamamen düzenin dışında bir sistem bu. Yani devlet şubeleşebilir. Devletin imkanı vardır. Çok büyük vakıflar, çok büyük bilmem şubeleşebilir. Veya bir şirket şubeleşebilir. Veya bir büyük marka şubeleşebilir. Tek bir medreseden başlıyor. İsmail Ağa da tek bir medreseden başlıyor. Öyle oradan buradan para gelme yok. Tamamen ihlasın ortaya koyulmasıyla bugün bakın Biga her yerde medreseler var. Bu büyük bir devrimdir arkadaşlar. Suyun tersine gidiyor bu talebeler. Bu talebeler suyun tersine gidiyor. Yanlış yere doğru akan suyun tersine gidiyor bunlar. Hiçbir dünyalık menfaatleri yok. Okuyacaklar, Allah için okutacaklar, gayret edecekler. Kızsalar güzel anne olacaklar, erkekseler güzel hoca ve baba olacaklar. Tek maksatları bu. Ya böyle menfaatsiz bir dünya nerede var?
Nerede var? Medrese, cennet bahçesi. E tabi durmak kolay değil. Tabi durmak da kolay değil. Ama kazancı çok fazla. Herkes bu yoldan geçti. Bu sıkıntıdan herkes geçti. Talebe daralacak, bunalacak, bazen kafası almayacak, bazen sorunları olacak, annesini anlatacak, annesi onu teskin edecek, babası onu teskin edecek, elinden gelen gayreti gösterecek, olayları büyütmeyecek. Medrese, elbette bütün şeytanlar sen hoca olmayasın diye seni rahatsız edecek. Akrabandan sana laf söyleyen olacaklar. Senin kadir kıymetini bilmeyenler olacak. Senin diplomanı Allah Celle Celaluhu verecek. Senin takdirin melekleridir. Melekler seni takdir edecek. Bu dünya diploması ne? Bu dünya diploması kabirde beş para etmez. Dünyada da hakkını veriyorsa onu yani bir e, makam, mevki, bir mal sahibi eder. Onun için medrese. Bakın Efendimiz ıslahatçı bir hareket elli senede altmış senede bütün dünyaya yayılıyor. Bu ne büyük bir olaydır. Bu ne güzel bir şeydir. Şimdi eğer ıslahçı bir yapınız varsa, yani aklında devamlı bu olan bir müminseniz, ölseniz de isminiz yaşar, melekler sizden bahseder, Allah ömrünüze bereket verir, hidayete vesile olduklarınızın duasını alırsınız, vesile olduğunuz tüm amellerin sevabı aynen sizde yazılır. Namaza başlattın, o namaz kılınca sana da yazılır. Efendime söyleyeyim, yanlış bir şeyden kurtardın, o sana da yazılır.